Amerika Birleşik Devletleri'nde sıcak bir gelişme var. Mississippi eyaletinde bir pilot kullandığı küçük uçağı süpermarkete düşürme tehdidinde bulundu. Kentin polis departmanına göre pilot bir acil durum hattını aradı ve süpermarkete kasıtlı olarak çarpmakla tehdit etti. Polis pilotla doğrudan görüştüklerini kaydederken süpermarket ve yakındaki bir benzin istasyonunu tahliye etmeye başladıklarını açıkladı. Mississippi valisi eyalet kolluk kuvvetleri ve acil durum yöneticilerinin de durumu yakından takip ettiğini söyledi. Polis uçağın tipik olarak yedi ila on iki yolcu kapasiteli ve iki pervaneli bir uçak olan King Air olabileceğini söyledi. Uçak yaklaşık dört saattir havada. Uçağın kaçırılıp, e, kaçırılıp kaçırılmadıysa belli değil. Pilotun bir şey talep edip etmediği de henüz bilinmiyor.